Ocak ayında bu zamana kadar başlamış olan ve bundan sonraki süreçte de başlayacak olan bütün Kore dizilerini anlatacağım bir video ile geldim. Ben bunu ilk okuduğumda çok büyük bir ön yargıyla yaklaşmıştım olaya. Yani şu özeti anlatırken okurken bile içim sıkıldı. Dizi bayağı bangır bangır ben bütün bölümlerimde entrikadan başka bir şey vermeyeceğim size diye bağırıyor. Şu özetin bana verdiği kadarıyla bu dizi bana feci halde başka bir diziyi hatırlattı. Bence bu dizi tam size göre ama ben böyle bir diziyi izleyeceğimi hiç sanmıyorum. Gözlüklerini çıkarıyor, okul üniformasını çıkarıyor ve hemen mevzuya dalıyor sevgili öğrencimiz. Merhaba arkadaşlar, Uzağın Doğusu'na hoş geldiniz. Ben Sümeyye Saraç. Yepyeni bir haftada, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu hafta size Ocak ayında bu zamana kadar başlamış olan ve bundan sonraki süreçte de başlayacak olan bütün Kore dizilerini anlatacağım bir videoyla geldim. Diğer aylara göre bu sefer sanki birazcık daha az dizi başlayacak. 6 tane dizi bulabildim ben. Bu sefer sadece Asian Wiki'ye bağlı da kalmadım. Farklı farklı sitelere de baktım. Oradan da bulduklarımla birlikte 6 tanecik dizi bulabildim sadece. Ben de şimdi size bu videoda o 6 tane diziyi anlatacağım. Fakat öncesinde çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Ben geçtiğimiz günlerde hype puanı diye bir şey fark ettim YouTube'da. Daha doğrusu zaten biliyordum da ne olduğunu çok fazla araştırmamıştım. Sonrasında da internette bu hype puanının kanallar için faydalı bir şey olduğunu öğrenince biraz daha araştırdıktan sonra hakikaten ilgimi çekti. Daha sonrasında da bu hype puanlarının kanallar için faydalı bir olay olduğunu öğrendim. Ben de onu birazcık daha detaylı araştırmaya karar verdim. Ki şunu fark ettim, ben bunu söylememiş olsam bile bana o puanı verenler varmış. Çok teşekkür ediyorum ama bilmeyenler için ben de bunu anlatmak istiyorum şimdi size. Öncelikle sebebi şu: 500 bin takipçinin altında takipçisi olan YouTube kanallarının, bir de tabii ki YouTube kurallarına uyan kanallara böyle bir hak tanıyormuş YouTube. Ne kadar çok hype puanı kazanırsa onu takip etmeyen, kitlesi olmayan kişilerin önüne çok daha fazla düşürüyormuş. O hype puanları sayesinde insanlar o kanalı, o videoları daha fazla görebiliyorlarmış. Ben de bunu dediğim gibi geçtiğimiz günlerde keşfetmiş oldum. Şimdi aslına bakarsanız sizin hype puanlarınıza ihtiyacım var bu durumda. Yani bu aslında bana verebileceğiniz küçük bir destek. Yani bunun hiçbir maddi karşılığı yok size. Sadece bir tuşa tıklamanız yeterli oluyor. Bunu da nasıl yapacağınızı hemen kısaca anlatayım. YouTube'un uygulamasını telefonunuzdan açtıktan sonra yorumlar kısmındaki kutucuğu sadece bir kere sağa kaydırdığınızda oradan hype puanı diye bir şey çıkıyor ve onun kenarında da o hype puanını işaretle mi diyordu. Bir şey var. Orada zaten görüyorsunuz, bir tanecik bir seçenek var. O seçeneğe tıkladığınızda da benim hype puanımı arttırmış oluyorsunuz. İnanın bilmiyordum. Bilmediğim halde bunu yapanlar varmış. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte de bunları takip ediyor olacağım ben de. Siz de beni bu şekilde desteklemek isterseniz hype puanına tıklamanız yeterli. Telefonunuzdan girmeniz gerekiyor dediğim gibi. Bilgisayardan veya farklı yerlerden olmuyor bildiğim kadarıyla. Çok da basit bir şey. Şimdiden teşekkür ediyorum destekleriniz için. Lafı uzattım. O zaman haydi hemen dizilerimize geçelim. Ocak ayında başlayacak olan dizilerimizden ilki Love Scout. SBS'te 3 Ocak tarihinde Yayınlanmaya başlıyor. Han Ji-min ve Lee Jun-hyuk başrollerinde. Konusu şöyle. Han Ji-min'in karakteri başarılı, kendine güvenen bir iş kadını, büyük bir şirketin CEO'su, son derece rekabetçi bir iş dünyasında hayatta kalabilmek için elinden gelen her şeyi yapan bir kadın ve işinin dışında da hiçbir şey bilmeyen bir kadın. Yani bir nevi yanlış anlamıyorsam asosyal de bir tip aynı zamanda. Bir de bu kadının sekreteri var. O da Lee Jun-hyuk'un karakteri, erkek başrol oyuncumuz. O da neredeyse her şeyle ilgilenen bir adam. Patronunun aksine arkadaş canlısı, iyi huylu ve diğer insanlara karşı çok düşünceli. Aynı zamanda hem ebeveynlik hem de ev işlerinde iyi olan bekar bir baba. Ve bu birbirinden alakasız ikilinin profesyonel ilişkisi kişisel bir ilişkiye dönüştüğünde ne olur diye bir soruyla da özeti sonlandırmışlar. <laughs> Ben bununla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Zannedersem bir haber bülteninde bu dizinin başrol oyuncuları onaylandığında anlatmıştım bu konuyu, hatırlıyorum. Ve daha bunu anlattığımda kimin neyi canlandıracağı belli değildi. Daha doğrusu isim veriyordu ama hani Han Ji-min hangisini oynayacak, Lee Jun-hyuk hangisini oynayacak bilmiyordum. Ve baya böyle okuduğumda işte bir tarafta işine saplantılı bir iş insanı, bir tarafta da onun sekreteri. Üf, dedim ki kesin Han Ji-min sekreter olacak, Lee Jun-hyuk da onun patronu olacak diye böyle dümdüz bakmıştım olaya. Sonrasında işin daha detayına indiğimde işin tam tersi olduğunu gördüğümde mutlu olmuştum açıkçası. Çünkü klasiktir ya, her zaman erkek karakter patrondur, kadın olan sekreteridir ve biz onların arasındaki şeyi izleriz falan. Neyse ki bu dizi benim o gözümün önünde canlanan klişeyi yıkarak farklı bir şey denemiş. Yani illaki var bu arada, ben böyle dediğime bakmayın. Tabii ki de tam tersi bu şekilde olanlar da var ama ben bunu ilk okuduğumda çok büyük bir ön yargıyla yaklaşmıştım olaya. Güzel bir konusu var. Ben seviyorum kadının böyle daha güçlü, daha patron olup erkeğin daha naif, daha tatlı, böyle onu dengeleyen karakter olmasını seviyorum. Yani başrol oyuncuları da çok iyi aslında. Severim de bu ikiliyi. Vaktim olursa belki bu diziye de bakmak isterim. Geçiyorum bir diğer diziye. İkinci dizimizin adı birçok kişinin de merakla beklediği o malum dizi When the Stars Gossip. tvN kanalında 4 Ocak tarihinde yayın hayatına başlayacak. Başrol oyuncuları Lee Min-ho, Gong Yoo-jin, Oh Jung-se ve Han Ji-eun. Konusundan da bahsedeceğim ama karakterler üzerinden anlatmışlar konuyu. Ben de o şekilde yapacağım. Lee Min-ho'nun bu dizideki karakteri bir jinekolog. Fakat turist olarak uzayda seyahat edebilmek için astronomik miktarlarda para ödeyen Gong Ryong karakterini canlandıracak Lee Min-ho. Kore'nin en zengin holdingi olan MZ grubunda aynı zamanda gelecekteki damadı kendisi. Kimseye söyleyemediği gizli bir görev yüzünden uzaya giden Lee Min-ho gizli hedefi hakkındaki gerçeklerin peşine düşecekmiş. Gong Yoo-jin'in karakterini söyleyelim. O da dizide Koreli Amerikalı bir astronot olan Eve Kim karakterini canlandıracak. Hiçbir hataya müsamaha göstermeyen mükemmelliyetçi bir astronot kaptanı kendisi. Komutan olarak ilk görevini yapmak için çıkacağı yolculukta Lee Min-ho'nun konuk olarak, misafir olarak katılacağı o malum yolculuk olacak. Oh Jung-se bu dizide uzay istasyonunda çalışan bir meyve sineği araştırma bilimcisi olan Kang Kang-soo'yu canlandıracakmış. O da aynı zamanda bir finans şirketinin sahibi ailenin ikinci oğlu olarak kayıtsız bir hayat sürecek olan bir karaktermiş. Fakat aniden uzaya çıkarak tehlikeli bir kaçamağın tadını çıkarır demişler. Han Ji-eun da bu dizide Lee Min-ho'nun canlandıracağı karakterin nişanlısı rolünde oynayacak. Kendisi Mire Group Holding'inin tek kızı, güzelliği ve zekasıyla da dikkat çeken bir karakter olacakmış. Bu şekilde karakterler üzerinden anlatılıyor hep bu dizi internette de. Böylece genel olarak biz bu karakterlerin birbirleriyle olan iletişimlerini, bağlantılarını izleyeceğiz. Lee Min-ho'nun sırrını, hikayesini inanın ben de merak ediyorum. Dört gözle beklediğimiz dizilerden bir tanesiydi. Ben Gong Yoo-jin'i de çok severim. Her ne kadar uyumlu olup olmayacaklarından çok emin olmasam da bu diziyi de çıktığında izlemeyi düşünüyorum inşallah. Bir diğer dizimizin adı The Queen Who Crowns. tvN kanalında yayınlanacak. 12 bölümden oluşacak. 6 Ocak tarihinde yayın hayatına başlayacak. Başrol oyuncuları Cha Ju-young ve Lee Yeon-wook. Bu dizi zaten adından anlaşılacağı üzere bir dönem dizisi. Cha Ju-young'un karakteri bu dizide Goryeo'da prestijli bir aileden gelen Kraliçe Won Yong karakterini canlandıracak. Kendinden 2 yaş küçük olan Lee Bang-won'la evleniyor ve onun tahta çıkmasına yardım ediyor. Bu kadının güce karşı doymak bilmeyen bir arzusu var ve tarihi kayıtlarda da ismi hiçbir yerde yazmıyor. Sadece Kral Taejong'un karısı veya Bayan Min olarak kaydedilmiş olsa da herkesten bağımsız bir hayat yaşayacakmış. Lee Yeon-wook ise dizide Joseon'un 3. kralı olan Kral Taejong yani Lee Bang-won'u canlandıracakmış. Bu az önceki kadının kocası için de Lee Bang-won demiştim ya, aynı kişiler aslında Kral Taejong'la Lee Bang-won. Bu adamın da babası Joseon Hanedanlığı'nın kurucusu ve ilk hükümdarı olan Kral Taejo. Ülkenin kralı olmak istemesine rağmen babası sonraki kral olarak ikinci oğlu Lee Bang-hwa'yı seçiyor. Bu durum tabii ki de kendisini çok rahatsız ediyor. O yüzden de karısıyla birlikte tahtı ele geçirebilmek için var güçleriyle savaşmaya başlıyorlar. En geniş haliyle bu dizi 600 yıl önce Kral Taejong'la el ele vererek kraliyet otoritesinin kurulmasına ve güçlenmesine yardım eden Kraliçe Wongyong'un hayatını anlatacakmış. Yani şu özeti anlatırken okurken bile içim sıkıldı. Çünkü dizi bayağı bangır bangır ben bütün bölümlerimde entrikadan başka bir şey vermeyeceğim size diye bağırıyor. Yani gerçekten böyle diziler izlemesi çok zor oluyor sevgili dostlar. Entrika seviyorsanız, bu tarz böyle savaşları seviyorsanız bence bu dizi tam size göre ama ben böyle bir diziyi izleyeceğimi hiç sanmıyorum. Geçiyorum bir diğer diziye. Yeni dizimizin adı Motel California. MBC'de yayınlanacak. 12 bölümden oluşacak. 10 Ocak tarihinde yayın hayatına başlayacak. Başrol oyuncuları Lee Se-young ve Na In-woo. Lee Se-young bu dizide babası tarafından işletilen ve aslında onun evi olan bir motelde büyüyen Ji Kang-hee karakterini canlandıracak. Bu kızcağız geçmişi nedeniyle birçok zorlukla karşı karşıya kalıyor.
Bu zorluklar onda birçok yara açıyor. Çocukluk arkadaşı olan Chon Yun-soo'ya aşık oluyor ama herkesi geride bırakarak 20. yaş gününde yaşadığı yerden taşınarak Seul'e gidiyor. İç mimar olduktan 12 yıl sonra Seul'de kariyerinin zirvesini yaşamayı başarıyor. Fakat bir sebepten dolayı memleketine geri dönmek zorunda kalıyor ve tabii ki döndüğünde de çocukluk arkadaşıyla yeniden bir araya geliyor. Na In-woo da Chon Yun-soo karakterini canlandıracak. Yani başrol kızımızın aşık olduğu çocukluk aşkı karakterini canlandıracak. O da tüm hayatı boyunca tek bir kadını seven sadık bir adam. Yani Ji Kang-hee'den bahsediyoruz aslında, birbirlerine karşılıklı seviyorlarmış kendileri. Yaşadığı köyde veteriner olarak çalışıyor ve köyün gözde bekarlarından. O yüzden de sürekli etraftaki insanlar ona birilerini ayarlamaya çalışıyorlar. O da artık bu durumdan o kadar sıkılmış ki hakkında bir veteriner arkadaşıyla ilişkisi olduğuna dair bir dedikodu yayılıyor ve ona müdahale etmiyor. Yani o dedikodunun yayılmasına izin veriyor sırf onu rahat bıraksınlar diye. Fakat o sıralarda da ne yazık ki çocukluk aşkı olan Ji Kang-hee yeniden köye dönüyor. O da tabii ki Na In-woo'yla aşık olduğu adamla alakalı bu söylentileri duyuyor ve aralarında böyle bir yanlış anlaşılma yaşanıyor. Sonrasında hikaye nereye gidecek, nereye bağlayacaklar hiçbir fikrim yok ama gördüğüm kadarıyla, şu özetin bana verdiği kadarıyla bu dizi bana feci halde başka bir diziyi hatırlattı. İzleyen çoğu kişi de bence benim gibi benzetmiştir sevgili dostlar. Bu dizi baya baya Welcome to Samdalri'yi andırıyor şu anda. Orada da aynı bir kızımız vardı. Bulunduğu yerden çalışmak için Seul'e gidiyordu ama aslında çocukluktan beri neredeyse aşık olduğu bir tane çocuk vardı köyde falan. Oradan geri gelip onunla geri karşılaşıyordu. Aralarında bir şeyler yaşanıyordu falan. Gözümün önüne direkt bu konuyu okuduğumda o dizi geldi. Ama sonrasını tabii ki de bilmiyoruz. Belki de konu çok farklı yerlere gidecek. Güzel oluyor genelde böyle diziler. Hele bir de böyle daha kırsal, daha köy ortamlarında çekildiğinde falan izlemesi daha keyifli oluyor. Manzaralar çok güzel oluyor çünkü. Bilmiyorum, ilgi çekici. 12 bölümmüş de zaten. Vaktim olursa belki buna da bakmak isterim. Geçiyorum bir diğer diziye. Unmasked Disney Plus'ta 15 Ocak tarihinde yayınlanmaya başlayacak. Başrol oyuncuları Kim Hye-soo, Jong Song-il ve Joo Jong-hyuk. Bu bir ofis komedi dizisi. Kim Hye-soo'nun canlandırdığı karakter polis ve savcıların çözemediği vakaları araştıran bir araştırmacı raporlama programı olan Trigger'ın şefi. Onun çalışmaları sayesinde karanlık suçlar açığa çıkıyor ve kötü adamların maskeleri düşüyor. PD Han Do-il yani Jong Song-il'in canlandıracağı karakter de bu Trigger ekibine katılan birisi olacakmış. Dizi kameralarını kötü insanları ifşa etmek için kullanan bir grup araştırmacı gazeteciyi konu alacak demişler. Genelde bu tür dizileri hep şöyle yapıyorlar. İşte her bölüm farklı bir konuyu ele alıyorlar veya iki bölümde bir farklı bir konuyu ele alıyorlar ve güzel de oluyor bu tarz içerikler ve bunu böyle bir TV programı formatı şeklinde yapacakları anladığımız kadarıyla. Bilmiyorum, güzel görünüyor, keyifli görünüyor. Bir de ofis komedi dizisi diyor aynı zamanda. İlgi çekici, vaktim olur mu bilmiyorum ama olursa bu da aslında izlenebilir gibi duruyor. Geçiyorum son diziye.
Ocak ayında yayınlanacak olan son dizimizin adı Study Group. TVING kanalında yayınlanacak. 23 Ocak tarihinde yayın hayatına başlayacak. Başrol oyuncuları Hwang Min-yeon, Han Ji-eun ve Cha Woo-min. Konusu şöyle. Yoon Ga-min aslında örnek bir öğrenci olsa da okuyabileceği en kötü okul olan Yusung Teknik Lisesi'nde okuyan bir çocukcağız. Çok çalışmasına rağmen notları en ufak bir şekilde yükselmiyor. Tüm bunlara rağmen de bütün gücüyle üniversite sınavlarına hazırlanıyor. Fakat çalışma grubundaki arkadaşları zorbalığa uğradığında da yine o örnek öğrenci kimliğini bir kenara bırakarak <laughs> o dövüşçü kimliği ön plana çıkıyor ve gözlüklerini çıkarıyor, okul üniformasını çıkarıyor ve hemen mevzuya dalıyor sevgili öğrencimiz. Bir de Yoon Ga-min'in öğretmeni var. O da Lee Han-kyung, Han Ji-eun'un canlandıracağı karakter. O da okulun daha iyiye doğru gittiğini görmeyi hayal eden bir öğretmen. Aynı zamanda da Yoon Ga-min'e üniversite günlerinde ders vermiş ve geçici öğretmen olarak atandığında onunla bir araya gelerek bir sır saklar demişler. O sırrı da anca izleyince görebileceğiz. 23 Ocak tarihinde yayınlanacak bu dizide. Bu ayın dizileri bu kadar çıktı. Evet, kısa sürdü. Yani ben de daha fazla var mı acaba diye farklı farklı sitelere de baktım ama gördüğüm kadarıyla yoktu. Bulamadıklarım varsa bakın siz bazen böyle bulup çıkarıyorsunuz bir şekilde bu dizide var anlatmadın diye. Vallahi aradım. Vallahi bulamadım. Yani farklı farklı bir sürü siteye baktım. Aha da bu 6 tane diziyi çıkardı karşıma. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hype puanını başta da söylemiştim. Tekrardan hatırlatmış olayım. Lütfen videoya hype puanı vermeyi unutmayın. Dediğim gibi telefondan YouTube uygulamasına girerek yapabilirsiniz onu da. Anca yorumlar kısmını sağa kaydırarak ulaşabilirsiniz hype puanları kısmına ve bu sayede de beni desteklemiş olursunuz. Videoyu beğendiyseniz alt kısımdan beğene tıklamayı, kanala hala abone değilseniz ki olmayanlar var biliyorum, abone olmayı lütfen unutmayın. Yepyeni haftalarda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.